Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi e, biliyorsunuz Narkoz'la Escobar geçen birbirine girdi. Birbirlerini yaraladılar. Videonun aslında e, video anında oldu mevzu ama ben burada değildim arkadaşlar. Ben tam bu alanda değildim. Ben yukarıdaydım ve burada misafirler vardı. Video çekiliyordu arkadaşlar olay olduğu zaman. Misafir gelen arkadaş o ara Escobar'ı seviyordu, Narkoz'u seviyordu. Tam e, ikisinin arasında gidip geliyordu. Daha sonra o arkadaş herhalde Escobar'ı sevmeye şey yaptı. Escobar'ı sevmeye başladı. Ben de yukarı yukarıya gittim. E, hem o videoya çekeceğim arkadaşı, kardeşi de bizi takip ediyordu. Kardeşi Semih miydi adı? Her neyse unuttum adını. Ee, ona bir video çekecektik. O çünkü yedi yaşında bir kardeşimiz. Ona bir video çekecektik arkadaşlar. Ee, ona buraya geldi abisi sonuçta. Buraya geldiği için, yoksa bir sürü herkes böyle selam istiyor. Çok yazanlar oluyor ama o arkadaş buraya geldi. Kardeşi de gelemiyor. Okuldaymış. yedi yaşındaymış. Bizi her gün izliyormuş. Köpekleri çok seviyormuş. O yüzden ona bir video çekecektik. Arkadaşım da Gaziantep'liydi. Erzurum'da Erzurum'da üniversite okuyordu. Buraya gelmişler. Her neyse. Ben de hem ona video çekeceğiz hem de e, şuradan bir e, ustalarda çalışıyor. E, bütün işleri gözüksün diye şuraya çıktım arkadaşlar. O ara o kardeş de burada köpekleri seviyor. Her neyse. O ara nasıl olduysa bu narkoz gene tasmadan boşalıyor. Yani tasma e, kilitten çıkıyor. Tasma boynunda. E, Escobar'ı sevdiği için o arkadaş orada bir tabii kıskanıyor. Narkoz çok şey oluyor yani. Bir, burada o varken başkasıyla ilgilenmeyeceksin. Ben bile ilgilenirken mesela ben şu anda gidip Escobar'ı sevebilirim. Narkoz benden çekiniyor, korkuyor. Ama başkasına narkoz tahammül etmez. Çünkü gider Escobar'a saldırır. Aynı o pozisyon oldu. Tasmadan zaten o ara Escobar'ı severken narkoz hamle yapıyordu. Narkoz bir anda kurtuluyor arkadaşlar. Gidiyor Escobar'ı kapıyor. Escobar'ı böyle bir kapıyor ama Escobar da boş durmuyor tabii. Escobar da bunu kapıyor. Ama bunlar da şey yok yani. O beni kaptı, o beni öldürür. Öyle bir korku yok. Bu narkoz da eskiden şey yapıyordu. R'ye takıyordu. Ama şimdi öyle bir şey yok yani. Bu onu kaptı, o bunu kaptı. Onun şurası bakın biraz şimdi şişti ama geçiyor. Birkaç gün sonra tamamen geçecek. Escobar'ı da çek. Bak Escobar'ın da suratı şişti. Bir günde e, surat hemen nasıl fark ediyor? Görün yani arkadaşlar. <laughs> Küçük surat oldu. Küçük başlı, şimdi oldu küçük surat. Her neyse.
Yani sonuçta yarasız beresiz bir zamanımız olmayacak herhalde ya. En son bu Pablo ile Pablo'nun kulübesine girmişti. En son o zaman kavga etmişti. Pablo onu buradan kapmıştı arkadaşlar. Buradan ve buradan kapmıştı. Hala kaldı şeyi. Ee, ama ben hiç kulübenin içine girdi. Gitti kulübesine girdi. Orada kavga ediyorlar. Ayırma şansın yok. Yani kulübenin şeyi genişliği bu kadar. Oraya nasıl girdiyse içeri girme şansım yok. E, narkozu sonra bir abi arka tarafı dışarı kaldı. Ayaklarından çekiyorum onu, bir şeyler diyorum. Böyle ayırdım onları. Ama e, Pablo'da çok buralarında bir ufak şey olmuştu. Yani zayiat çok fazla olmadı yani. Bir şu şurası oldu. Ya yatma buraya, kalk es. Bak nereye. Çok fazla zayi, zayiat olmamıştı. Kendi kendimize nazar ettik. Dedim ki daha bak Allah'a şükür bir aydır bir buçuk aydır kavga yok, bir şey yok. Yani hiç kavga olmaması gerekirken dur, durduk yere kavga oldu. Allah'tan ki ben buradayım, yakındayım ama olay yerinde değildim arkadaşlar. Olay yerinde olsam o kavga olmaz zaten. Burada şunu demek istiyorum arkadaşlar. Buraya gelen şimdi misafirler geliyor. Burada köpekleri sevdikleri zaman tamam şimdi onu severken o kıskanıyor. Onu severken o kıskanıyor. Köpekler birbirlerine de hırslanıyor. Şimdi ben sevdiğim zaman onu yapamıyorlar ama başkası geldiği zaman Escobar istiyor ki beni sevsinler. Bu istiyor beni sevsinler. Korsan diyor benim şansımı denemeyeyim. En iyisi beni sevmiyorlar zaten. Yani hepsi bir şeye giriyor burada. Özellikle bu ikisi birbirine hasımlık yapıyor. Ama burada kavgalık bir durum aslında yok yani. Kavga olmuyor aralarında. Ama bakın gelen misafir yüzünden böyle bir şey oldu. Orada zaten videoda onu anlattım ama ben şimdi o videonun öncesini de yayınlayacaktım ama arkadaşlar o video ben ben tam şuradaydım. Orayı gösterdim. Tam şu yukarıdaydım. Ben oradan e, videoyu çekerken zaten oldu mevzu. Ben bunun boş boşa çıktığını görünce, o tarafa gittiğini görünce zaten bağırmaya başladım bir anda. Yani küfür kıyamet koptu bunca. Ben bir anda kendim tamam ne oldu ne dediğimi bir videoyu izleyince ben dedim ki o videoyu yayınlayacağım. Videoyu çekerken zaten o gittim ayırdım onları. Hemen videoyu da çektim. Olay sıcağı sıcağına anlatalım insanlar bilsin diye. O ara dedim ki bundan önceki videoda yayınlayacağım dedim ama o yayınlanacak bir video değildi arkadaşlar. Acayip küfür müfür etmişim. Yani kendimi kaybediyorum öyle bir şey olduğu zaman. Allah korusun. Ben öyle bir sinirleniyorum ki yanımda kim olursa tanımıyorum kimseyi. Çünkü orada köpekler birbirlerini kapmış. Yani benim psikolojim orada beni görmek istemezsiniz. Ne duymak istersiniz ne görmek istersiniz. Neyse öyle zar zor ayırdım onları. Ama şu hayvanı tamam mı? Bakın arkadaşlar buna bu, bu şerefsiz kapmış diye Escobar'ı. Neyse o Hamza Usta bana şeyi getirdi, biber gazını. Bakın bu biber, biber gazını biliyor musun? Bunu biliyor musun? O olay anında bunu görmemiş olabilir. Bunu biliyor musun? Hı?
Biliyor musun? Buna bir sıktım. Buna bir sıktım. Bu hemen bıraktı. Ulan Escobar, yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Bu dogolar gerçekten, dogolar başka bir köpek. Ben size bunu söyleyeyim yani. Bu dogolarda ben Allah korusun yani narkozda baron kavga etsin, narkozda hep, hepsi birbirine kavga etsin ama dogolar kavgaya müdahil olmasın arkadaşlar. Ben ben yaşadığımı anlatıyorum size. Herkes yok oydu buydu anlatır ama bakın tamam kangal öldürür bilmem ne yapar, boğar eder falan kırar. Ama Dogo gibi hiçbir köpek dayanamaz ya. Ben bunu artık kanıtına vardım yani. Yani Pablo'dan, Korsan'dan bile yani. Korsan'dan, Korsan Baron'dan dayak yiyen köpek sürekli kendini bulduktan sonra Baron'a sürekli hamle yapıyor. Ve eminim ki Baron'la kapışsa hiç pes etmeyecek. Baron belki onun boynunu kırar bir şeydir ama Korsan pes etmeyecek bir köpek. Korsan ya. Bakın Escobar'ın ağzına yemin ediyorum vallahi bakın. Burada zaten şahitler var. O arkadaş da şahit. O zaten o videoyu bu videodan sonra açıklayacağım, şey yayınlayacağım arkadaşlar. Olay sonrası yaralanma videosunu yayınlayacağım. Bu videodan sonra o yayınlanacak. O arkadaşlar da şahit zaten. Ustalar burada. Şunu Escobar'ın ağzına, burnuna göz sıkıyorum. Bırakmıyor ya. Köpek artık bırakmıyor. Bu biber gazını biliyorsunuz ya. Ben bunu maçlarda falan çok iyi tanırım. Her neyse. Ya buna sıktım, bu bıraktı hemen. Bu bıraktı ama Escobar bırakmıyor. Escobar bunun burayı tutmuş böyle. Çekiyor da çekiyor kardeşim ya Escobar. Yani inanın Escobar'a bakın e, hiç böyle bir tane bile vurmadım. Vursan çünkü fayda etmiyor. Neyi vur kafasına kürek lan ne lan balyozlan vur kafasına fayda etmez, bırakmaz. O bu bir şey artık. Ondan sonra hemen aldım hortumu arkadaşlar. Usta, ustalar da burada ya, hortumu verdiler bana. Hortumu aldım Escobar'ın tam burayı buradan kapmış ya bu Escobar bunu. Bu bırakmış zavallı, bu bırakmış. Bu başlattı kavgayı. Bu kopardı kafasını ama bin pişman oldu yani. Dedi ki nereden girdim bu kavgaya, bunu bırakmıyor. Ben de aldım hortumu, tamam mı? Tam ağzından ha buradan bir boşluk yakaladım Escobar'ın. Hortumu soktum, ha buraya kadar inmiştir o belki de. Nasıl veriyorum ona <laughs> biliyor musun? Ulan bırakmıyor it oğlu it. Bırakmıyor bırakmıyor. O ara o e, bir anda yani herhalde biraz daha ha böyle şey yapayım dedi. Şimdi şuradan kapmış ya, biraz daha yutayım onu diye ağzını açarken aldım onu Allah'tan. O ara ayırdık onları. Ondan sonra tabii ikisi de mahcup.
Zaten e, dediğim gibi bu videodan sonra yayınlayacağım o videoyu. Yani ne oldu biliyor musunuz? Me, vid, e, olay oldu beş altı dakika on dakika içinde ben videoyu çekiyorum. O videoda videonun içinde diyorum ki şu an ikisi de mahcup ama ikisi de yaralanmış. Şimdi Escobar'ı aldım, tamam mı? Escobar'la karşı karşıya getirdim onları. Bakalım birbirlerinden çekinecek miler? E, videoda izlersiniz, görürsünüz. Bakın ne yaptıklarını görün yani. Yani bu köpeklerde şunu hiçbir zaman sormayın. Dogo mu alır, kane mi alır bunu sormayın. Yani bence Dogo, tamam mı? Dogo tartışılmaz. Ama bu köpeklerde eğer hiç kavgaya müdahil olmasam ikisi de ölene kadar gider bence. Yani çünkü bunun bunun şeyi yok ya, sonu yok yani. Şu köpekler birbirlerine girdi miler, tamam mı? Ne oldu? Ne oldu burada? Koku alıyor kesin bak. Ses yok, koku aldı işte. Ne oldu? O Pars ne yapıyorsun? Ya Pars, ya Pars. O, tamam bak. De Allah belanı tükürdü yüzüme. Bak narkoz. Ben sana şimdi ne yapacağımı biliyorum. Ha bunu biliyorsun değil mi? Gel. Gel. Gel gel. Nasıl bakayım bana? Narkoz bana nasıl bakayım bana? Çok güzel bir şey yapamaz. Ya oğlum. Allah'ım seni Allah'ım. He, bunu hatırladın değil mi? Bak ya bak. Bak. Bak şimdi oradan hareket yapıyor. Şimdi narkoz gidecek ona dalacak ama ben buradayım, bir şey olmaz. Pars. Seni şimdi içeri atalım oğlum da sen şey yapma. Çünkü ee, sen burada şimdi narkozla kavgaya girersin. Yaralanırsın. Pars'ın durumu da iyi arkadaşlar. Allah'a şükür. Kızarıklıkları bitti. Bak. Bak Pars'ın var ya, çıkartırız mı ona? Ee, neyi anlatıyorduk ya? Yapma da oğlum ya. Zaten adam kızmıştı da. Adam kızaydı ya. Tamam tamam. <laughs> Ya hayır, hayır narkoz. Hayır narkoz. Arkadaşlar bu arada işte bir bir tane video yayınlamıştık aşağıda, yok. Köpekler uyuz olacak da bilmem ne. Köpekler uyuz muyuz olmadı arkadaşlar. Bir daha gittiğimde zaten size videosunu da çekeceğim. Merak etmeyin yani öyle o kadar. Dur! Bak oğlum narkoz. Yani bizim işimizde orada tabii ki Rus. Oğlum kaşınıyor musun? Dur şimdi bak ne yapayım sana. Bak şimdi sana ne yapayım.
Bu var ya bu. Görüyor musun? Oo. Tamam. <laughs> Tamam. Ya Escobar lütfen ya. Escobar! Ha bunu biliyor musun sen? Neyse arkadaşlar yani. Bir şey diyorduk, onu unuttuk. Çıkar, çıkar, çıkar. Escobar! Arkadaşlar ne, ne diyordum unuttum ya. <laughs> Pars oradan bile kokusunu alıyor. Ya Pars'a bak ya. Bir üç multijet ya. Narkoz gel bakayım, Narkoz gel. Narkoz gel, Narkoz gel gel. Gel oğlum gel bakayım gel gel. Gel benim tosunum, gel buraya oturalım. Buraya oturalım. Otur otur otur. Otur otur şerefsiz. Çimento hep çimento oldu lan. Arkadaşlar oraya getirdik köpeği. Doğru, haklısınız yani hata yapmış olabiliriz. Ben zaten yüzde doksan dokuz hep doğruları yapacak değilim. Hata yapıyoruz. Yaptık. Yok köpeğe bilerek düşünmüyorsun da bilmem ne yapıyorsun. Bir sürü yazanlar oldu. Gördüm yani. Farkındaysanız o gün e, bir gün sonraki videoda köpeğimi buraya getirdim. Kendi köpeğim işte Paris, Bella, şey, e, Korsan. Pars'la yine temas etti. Videoda var zaten. Pars'la temas etti yani. İçimde öyle bir şey olsa kendi köpeklerimle temas ettirmem. Onlarla da temas etti. Yani öyle gözümüzden kaçabiliyor. Her şey aklımda kalmayabiliyor. Doğru. Veteriner dedi ki köpeklere yaklaştırma. Doğru. Ama sonuçta öyle hemen de uyuz olacak diye bir şey yok. Olmadılar uyuz yani. Benim köpeklerim de olmadı. Onlar da olmadı. Zaten gittiğim zaman onların da videosunu çekeriz, rahatlarsınız. Yani böyle bakıyorum, tamam mı? Sanki biz e, her zaman doğru peygamber değiliz ya. Her zaman doğru. Ben zaten her zaman doğru yaptığımı söylemiyorum ki. Beni örnek almayın diyorum. Bana bir sürü soru soranlara da diyorum yani. Ne oluyor oğlum ya? Yani doğru yapacak değiliz. Yanlış yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunu bu kadar e, bekleyen insanları görüyorum. Bakıyorum Recep bir hata yapsın da biz de hemen böyle linç kampanyası yapalım. E yapın. Yani sizin yaptığınız kampanya benim hoşuma gider. <laughs> Sorun yok yani. Biz e, artık böyle linç kampanyalarını falan filan umursamıyorum. İsterse bir milyon kişi linç yapsın. Ne olacak?
Ben e, şu anda görüyorsunuz buraları şöyle yukarı doğru çek. Bakın buralar karışık, kar, darmadağın. Burada işimiz gücümüz oldukça fazla. Bunlarla uğraşmaya çalışıyorum. Yazılanları, çizilenleri çok fazla göremiyorum ama e, mesela bir canlı yayın falan yaptığım zaman herkes bana diyor abi bunlar böyle söyledi. Bunlar senin hakkında kampanya yapıyor bilmem ne. Herkes yapsın, herkes işine baksın. Aferin Narkoz, aferin, çamur yap burayı. Yine ezan okunuyor. Yani ezan, ezan bizim e, bakın ezan bizim için çok büyük bir değerdir arkadaşlar. Bazen bakıyorum ezanı bile çekemeyenler oluyor. Şimdi ezan okununca aklıma geliyor. Videoları hep ezana denk getiriyormuşum. Hiç öyle bir şeyim yok yani. Öyle bir ama keşke öyle yapsak yani. Ben şimdi şu anda dışarıda etrafı toparlıyordum. Narkoz da çözüktü arkadaşlar, tamam mı? E, dün kavga olmuş Narkoz'da Escobar. Narkozu salıyorum ben. Yani bir gün sonra tekrar, yani o bir gün sonra salmaktan ziyade kavgadan sonra da saldım zaten. Hiçbir hiçbir kavga belirtisi falan olmuyor. Bakın az önce Escobar hamle yapıyor. Narkoz hiç umursamıyor. Ee, burada insanlar bazı şeyleri iyi anlasın diye. Yani köpeklerin normalde aralarında bir problem olmuyor. Genelde mesela barona falan biri yaklaştığı zaman o zaman baron Reyna'ya da saldırabiliyor. İşte Lady'ye de saldırabiliyor. Çünkü orada diğer köpeklerin hamle yapmasını istemiyor. Narkoz biriyle oynadığı zaman Escobar hamle yapıyor. O zaman o zaman sorun oluyor yani. Şimdi ben burada bu videoya niye başladım? Videoyu niye çektim? Ben ezan yaklaşıyor da video çekelim diye mi yaptım bunu yani? Burada Escobar, şey Narkoz Escobar'ın kulübesine gitti arkadaşlar. İki, o Escobar'ın kulübesinin kapısından ikisinin kafası dışarıdan. Ama ben ellerim pis şimdi, tamam, telefonu çıkartıp bir daha şey yapamadım. Dedim ki bir video çekelim. Aynı ana de, denk gelmedi o ana. O anı çekemedik tabii ki ama o an mesela çok benim için güzel yani. Ben o anı videoya keşke denk getirseydik. Videoların çekilmesi böyle, aa bak bugün burayı yapacağım bir içerik olsun diye de video çekmiyorum. Biraz sonra başka bir şey yapacağım. Onu da çekebilirim videoya. Çekemeyebilirim de yani. Bunlar yani hepsi bir e, burada yaşadığım bir an yani. O yüzden bu videolar çekiliyor. Yoksa bir içerik olsun diye, bir şey olsun diye çekilmiyor. Ama Bu videolardan arkadaşlar, bu videoları izlemek isteyen, tamam mı? Bekleyen çok arkadaş var. Biz onlar için çekiyoruz. Yani beğenmeyen arkadaşlar yok hep işte daha güzel içerikler yap falan diyen arkadaşlar. Güzel içerik yapan arkadaşlarımız var. Onları izleyin o zaman. Yani onlar içerik yapıyorlar. Bana böyle videolarda, tamam mı? Bir videoyu hazırlamak, işte bilmem ne yapmak. Ben böyle şeyleri sevmiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bakın Fatih yapıyor. Fatih video hazırlıyor. Fuzuli fuzuli işler. Ben şimdi ne yapacağım? Yok, videoyu çektim. Oradan biraz çekeyim. Bunu çekeyim. Buradan beş dakika yapayım. Oradan üç dakika. Aa, bunun dibi olmamış. Bunun başı olmamış. Böyle şey yok. Bu çekildi. Bu böyle yayınlanacak. Ben bunu böyle yapıyorum. Hep böyle yapacağım. Ben uğraşamam. Oğlum çamura basıp buraya gelme. Buraya yeni yıkadım. Peki. Ne oldu? Fars iyileşti mi gene kavga edeceksin onunla, tamam mı? Hmm. Toz oldun. Hep toz oldun. Hep toz oldun. Hep toz. Evet. Ayı yoruldu. Bakalım. Şuralarından bir kapmış onu arkadaşlar. Şuralarından. Narkozun derisi de kolay yırtılmıyor herhalde. Baya bak, aha bak oraya bak. Evet. Bak burası zaten acıyor herhalde şimdi. <laughs> İyi, sağda iyi ettin oraya hemen gidip saldırmasaydın da. O da karpuzun Ahmet zannetti Escobar'ı. Escobar da bir kaptığını. Escobar yani acayip güçlü ya. Bu ayı ama yani bu boz ayısı, o da kutup ayısı yani. Ha, buraya bak. Bu da onu şişirdi, o da bunu şişirdi yani. Allah'tan yani arkadaşlar büyük yaralanmalar olmuyor yani. Büyük yaralanmalar olsa herhalde şey olur, kafaya yeriz ya. Bunlar şimdi kavga ediyor ya. Bunlar diyelim e, insan olsa, tamam, benim yanımda olan bir insan olsa bunlar kavga ettiği zaman bunlara harbi keser sapından vururum yani. Ama bu hayvanlara şimdi bakın kavga ediyor. O, o karşındaki masumluk var ya.
Ne yapacaksın köpeğe? Ceza veremiyorsun bir şey. Bana şimdi akıl veren ya işte abi köpeği dövmüyor. Ya bunu dövsem ne olacak? Veya diyor ki adam işte iki gün aç bırakacaksın. Nasıl aç bırakırsın bu hayvanı ya? Bunu aç bıraktın mı zaten intihar eder, ölür ya. Bu köpek şimdi şey değil ki arkadaşlar, yani bu robot değil ki ya, bir can taşıyor ya. Bu kavga mevzularından sonra çok akıl verenleri görüyorum. Bence onlar akıllarını kendilerine saklasın. Biz yani kavgalardan sonra e, bu işin eziyetini ben çekiyorum. Bak iyileştirmesini falanını filanını ben çekiyorum. O yüzden akıl vermekle olmuyor bu işler. Kendi köpeğiniz olduğu zaman siz onu döversiniz kavgadan sonra, kavga ettikten sonra veya aç bırakırsınız. Vicdanınız onu kabul ediyorsa siz öyle yaparsınız. Bu vicdan meselesi. Benim vicdanım kabul etmiyor. Neyse şimdi buralar, videoyu kapatacağım. Burada şimdi yine çalışma var. Buralar düzene girdikten sonra inşallah bakın önümüzdeki videoda size anlatacağım neler yapacağım arkadaşlar. Şimdi video uzun olmasın. Buralarda yapacağım değişiklikle, değişikliklerle Escobar'ın yeni yeri, Escobar'a da güzel bir plan yapıyorum. Hepsi rahata kavuşacak. Bu evlatlarım benim rahata kavuşacak. He, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Videolarda hep okuyorum, yorumlarda, yani vaktim oldukça okuduğum şu, şu çok oluyor. İşte Narkoz da oranın kralıdır. Narkoz'a da bir kulübe yapmasından da bir... Ya Narkoz'a kulübe geldiği zaman herkes diğer köpekleri kulübe olsun bilmem ne. Narkoz'un en iyi kulübe Narkoz'un. Orhan kardeşim Narkoz'a Narkoz'u çok sevdiği için çocuk uğraştı. Bir ayda kulübe yaptı Narkoz'a. O kadar uğraştı. Ben de o kulübeyi şimdi yalan edemem yani. O kulübeyi ben de çok beğendim. Çok güzel gerçekten. E tamam bizim kulübeler biraz şey gibi oldu böyle ama o kulübede köpek kulübesi yani harbi çocuk yapmış. Şimdi ekstra bir kulübe gerçekten. Köpek kulübeleri onun yanında yalan. Çok güzel bir kulübe yapmış. Ama şimdi böyle bir alan mı o kulübe mi? Tabii ki böyle bir alan. Bu alan yani neredeyse ev şeyi harcıyoruz buraya parası. Şimdi onu şöyle düşünün. Narkoz orada yatıyor. Bağlı kaldığı zaman işte duruyor ediyor ama narkozun genelde rutin hayatı bu yani. Günde üç dört kere salınıyor. Ben dışarıdayken hep böyle geziyor. Narkoz böyle yani. Narkoz da onun için bu tarz Pablo'nun veya Baron'un kulübesi gibi kulübe lazım değil. Bu açıklamamı iyi anlayın. Narkoza kulübe lazım değil. Narkoz biraz sonra çıkacak yukarı, biraz sonra aşağı inecek. Gezecek. Tavuklara falan bir şey yapmıyor. Tavuklar burada geziyor. Ama Escobar'ı salsam öyle değil. Escobar'ı sürekli gözetim altında tutmam lazım. Boşluk geçen tavuğu boyuyordu, ağzına aldım siyah tavuğu. Yani narkoz için kulübe e, ısrarına gerek yok. Narkoza kulübe yapmayacağım. Narkoz zaten burada kedi gibi dolaşıyor. Kedi gibi masum.
Ama bir köpeğe zincirle onun yanından geçirirsem veya bir köpeğe çözersem, şu an Pablo'yu çözeyim. Pablo'ya belki bir şey demez. Ama bu bağlı olsun, Pablo'yu çözeyim. O zaman videolarda görüyorsunuz nasıl delirdiğini. Aynı şey oluyor o zaman abi. Diyor kedi gibi masumun pençeleri çektiğim zaman dağıtırım ortalığı diyor. Aynı öyle oluyor. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Narkoz burada rüzgarda biraz serinleyerek uyusun. Öyle senin ben vicdanım. Dur ha bu, ha bu suratını bir çekeyim. Bizim bir tane Süleyman Bey vardı, Süleyman Yıldırım. Benim için dedi narkozun şeylerini çeker misin? İki yanağını ayrı yöne çeker misin dedi. O şimdi aklıma geldi. Geçen o yorumu okumuştum Süleyman Yıldırım. Senin için narkozun iki yanağını çekeceğim şimdi bak. Ha. Timsah ağzı bak. Bak bak. Seni seni şerefsiz, seni şerefsiz. Ağza bak ağza. Tertemiz ağzı bak. Narkoz. Narkoz. Narkoz! Aa! Oo! Oo! Bak bak hemen şey yapıyor ya. Hemen şey yapıyor ya. Acımı verdim ona diye ya. Aferin aferin benim narkozuma. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.